Oldu lan. Lan helal lan sana it herif. Kontra klibe seni koymuş. Ya sikeceğim onun <laughs> iblis kulaklı o e, ne istiyorsun yine ya?
<chuckles> Neden ya?
Soğuk bir şeyler söyleyeyim de götün kaynamasın. Çok konuşuyorsun aynı kaynanasın. Diyorum ki ne hikaye anlatıyorsun faraziye? Kayra mısın? Çay karası ay sarısı metreslerim bir de fanlarım diyor abi karından ayrılasın. Tapıyorlar önümde eğilip sanki bay bay bay. Haşa düşer üç elma. Küfeden prenses sıyrılır yedi cüceden. Dedim de eme gel tele düşemem. Sesimi duymak istiyor gacı aynı Emre Yücelen. Oh, Kaşar balık etli ama bu gece bir zürafa gibi yılan ezecek. Belimdeki horoz düştüğünde yanındaki aslanı koyun edecek. Bu develere tellal iken gereken bir diken bir eken seyis bir de ben. Seviyorsunuz çünkü hiç olmadı sizi benim gibi.
Ben bir bitim, insanları şarkı sözlerimle kaşındırırım. Ben bir bitim, tüylerim kaşındırır. Korkum yok, korkum yok.
Şu an her yerdeyim ve de hala olayım irade. Beni satın alamıyor seni kale.
Adam biti örümcek zannediyor.
Sikimden aşağı herhangi bir mahalle alayı saçını tarıyor ben kahve. Ya satarım, bal satarım, rapi satarım. Muhtar olup mahallemi satmamışım. Niye ağlıyorsun tarak kafalı tepki? Ağzına sıçmışım alt tarafı. Rından da, bundan da, şunda bunda. Alayınız iyi ki varsınız, muhtacım size yıllardır buralarda. Da, da. Acımasızca bombalıyor beni dinleyiciler. Sanki düşüp gökten bir kızım var ama sanırım bunların da babalarıyım ben daimi diktatörken.
Ben bir bitim. İnsanları şarkı sözlerimle kaşındırırım.
Ben üzüldüm ya.
Çok kötüydü her şey ya.
Abi güzel parçaları vardı ya.
Abi sen iyi çıkmıştın ya. Sen sen iyi çıkmıştın.
Neydi şimdi bu?
Ya ne bileyim şey mi yapmaya çalışıyorsun? Araya böyle olabildiğince karıştır, biri cevap verirse tıklanma artar falan. Ne anlamadım tam. Tam çözemedim.
Evet, başlıyor muyuz?
Bak.